Şimdi benim dikkatimi çeken bir şey var. Bu arada Etyen Mahçupyan stüdyomuza geldi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
İyisiniz umarım.
İyiyim. Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Şunu konuşabilir miyiz acaba? Siz nasıl şey yaparsınız bilmiyorum ama Güney Afrika'da işte Uluslararası Adalet Divanı'nda bir dava ve Netanyahu orada bir yargılama şey oldu.
Hı hı.
Bir dava süreci var. Burada Cumhurbaşkanı Erdoğan da dedi ki oradaki işte bizim verdiğimiz belgelerle, savaş suçu belgeleriyle Lahey'de de inşallah dedi mahkum olacak Netanyahu için. Ama yani Erdoğan'ın verdiği belgeler, yani Türkiye'nin daha doğrusu verdiği belgeler midir? Gerçekten böyle bir belge verdi mi? Bu belgelerden yola çıkarak mı bu dava görüldü? Bunu bilmiyorum. Sadece benim üzerinde durmak istediğim şöyle bir şey var. Bu da hukuken değil. Şimdi nitekim Netanyahu da dedi ki bizi ne Lahey ne de şer ekseni durdurabilir. Hangi karar alınırsa alınsın ben dedi Lahey'i takmıyorum dedi.
Hı hı.
Yani ciddiye almayacağım, oradan ne karar çıkarsa çıksın. Şimdi burada elbette ki uluslararası mahkemelerin işte hani kendi şeyleriyle AHİM aynı mahkeme değil. Her birinin tıpkı işte Yargıtay'la Anayasa Mahkemesi'nin hiyerarşik olarak aynı olmadığı gibi. Fakat burada Erdoğan açısından ben şöyle bir çelişkili durum görüyorum. Yani bir taraftan uluslararası hukuku takmayacaksın. Yani orayı ciddiye almayacaksın. İşte AHİM'den çıkan kararları uygulamıyoruz diyeceksin.
Hı hı.
Kendi içinde iç mahkemelerinin, yüksek mahkemelerin verdiği kararları takmayacaksın. Önemsemeyeceksin. Ama bir taraftan da diyeceksin ki hani Lahey'e biz belge verdik oradan çıkan. Çünkü daha önce de Lahey'in bu konuda hukuki bir, adaletli bir karar vermesini bekliyoruz gibi açıklamaları olmuştu. Şimdi olur ya, benim çelişkili gördüğüm şeyi söylüyorum. Olur ya, yani Türkiye'de kimse soramaz da bunu uçaktaki gazeteciler. Ya Almanya'da, Avrupa'da, Amerika'da birisi çıkıp mesela şöyle bir şey sorsa, dediğim gibi yani orada mahkemeler aynı değil ama ya siz zaten uluslararası hukuku işte hani önemsemiyorsunuz, AHİM kararlarını da önemsemiyorsunuz. Niye mesela Netanyahu konusunda
Bu mahkemenin kararı niye önemli olsun diyecekler.
Lahey niye önemli olsun?
Yani ama Tayyip Erdoğan buna çok rahatlıkla
Siyaseten, dediğim gibi siyaseten böyle bir soruyla karşılaşacak o.
tabii karşılaşacaktır da muhtemelen yani.
Ne diyecek yani? Ben orada Erdoğan'ın vereceği cevabı gerçekten çok merak ediyorum.
Ya şimdi bir anlam dünyasını bir önümüze koymakta yarar var. Erdoğan'ın anlam dünyasında, birçok başka insanın da anlam dünyasında Formlar en önemli şeyler değiller.
Evet. Evet.
İçerikler önemli. Dolayısıyla da aynı forma sahip iki kurum var. İkisi de mahkeme.
Evet.
Ama yani birisi yanlış mahkeme, birisi doğru mahkeme.
Evet.
Yani şimdi böyle baktığın zaman
Sana uygun karar verirse doğru mahkeme, istemediğin karar verir.
tabii işine gelen aslında doğru mahkeme, işine gelmeyen yanlış mahkeme. Bunu söyleyebiliyor olması, birçok insanın böyle bakabiliyor olması aslında dünyamızla ilgili bir şey söylüyor. Dünyamız aslında yeniden inşa edilmek zorunda olan bir dünya artık. Dünya artık lifleri, hani ilmikleri birbirinden kopan bir dünya. Çünkü aksi halde işte uluslararası, evrensel ne derseniz tırnak içinde böyle bir hukuk varsa onun karşısında ilkesel olarak ben nerede duruyorum diye bir soru olması lazım idi.
Evet.
Ama öyle bir soru yok şu anda artık. Şu anda işinize geldiği gibi onları birbirinden ayırıp, parçalayıp şu daha doğru, bu yanlış, bu işime geliyor, bu gelmiyor diyebiliyorsunuz. Bunu böyle rahatlıkla söyleyebiliyorsa birisi, liderler ve birçok lider de söylüyorsa o zaman demek ki aslında sistemin kendisinde de bir boşluk var artık. Sistemin kendisinin yeniden yapılanması gerekiyor. Sistemin kendisinin çok inandırıcılığı da kalmamış demektir. Ama soru varit. Senin sorduğun soru gazeteci tarafından sorulduğu zaman gazeteci bunu içeriklendirdiği takdirde çok ciddi bir soruya dönüşebilir. Yani ikisinde de aynı etik anlayış var, ikisinde de aynı insani duruş var. O zaman sen niye birini diğerine tercih ediyorsun diye sormak gerekiyor. Yoksa o mahkeme bu mahkeme dediğin zaman cevap vermek kolay yani bir siyasetçi için.
Evet.
Bu Güney Afrika Mahkemesi açılmışken yani biraz onu konuşalım, o da çok önemli.
Evet.
Bunu Güney Afrika'nın yapıyor olması aslında İsrail bayağı köşeye sıkıştıran bir şey de oldu. Yani belki Türkiye ya da İslam ülkelerinden biri yapsaydı bambaşka bir kültür savaşına dönüşecekken çok benzer süreçleri yaşamış bir ülkenin bunu yapması ve çok da iyi yapması, yani böyle çok iyi hazırlanarak, hukuki olarak hazırlanarak yapması çok şey oldu.
Tabii. Hı hı.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani dünyadaki dengeler açısından. Çünkü Almanya mesela İsrail'e destek verdi. Reddetti iddianameyi. Ona cevabı Namibya verdi. Namibya Cumhurbaşkanı açıklama yaptı. Dedi ki siz bize 100 yıl önce soykırım yapmıştınız. Siz önce onun için özür dileyin anlamına gelen bir cevap verdi.
Hı hı.
Böyle dünyadaki dengeler açısından nasıl görüyorsunuz bunu?
Ya işte dünyada bir tür Batı'nın doğal, sorgulanmayan gizlice konuşulan ama yüksek sesle söylenmeyen bir hegemonyası vardı. Bir ahlaki hegemonyaydı bu esas işin özünde. Yani çünkü kültürel hegemonyada eğer bir ahlaki zemini yoksa çok uzun süre taşınamaz. Yani insanların size saygı duyması lazım. Ve ille de kültüre saygı diye bir şey söz konusu değildir. Evet. Kültüre uyum sağlanır ancak yani. Ama bir etik duruş anlamlı. Şimdi Avrupa'da yani Amerika'da son dönemde bu gene sarsıldı, boşluklar oluştu ve dolayısıyla küçük ülkelerin kendi tarihlerini öne çıkarmak, kendi tarihlerinin de aslında evrensel tarihin parçası olduğu, eşit parçası olduğu, göz ardı edilemeyeceği tezini öne sürme şansları elde ettiğini görüyoruz şu anda. Bu olay, bu Güney Afrika tabii, burada psikolojik bir olay duruş da var. Yani kime düşer bu işi yapmak diye düşünüldüğünde muhtemelen Güney Afrikalıların birçoğu bize düşer demiştir etik olarak gene. Almanya'nın travması çok daha büyük. Almanya Yahudilere bunu yaptı, dışladı, öldürdü vesaire ve sadece onunla kalmadı. Saldırgan bir ülke Almanya. Yani geçmişiyle. Güney Afrika'ya baktığımız zaman ise Güney Afrika kendi içinde, kendi iç bölünmelerinin yarattığı bir beyaz, işte siyah ya da Avrupalı köklü, diğer köklü, Afrikalı köklü gibi bir ayrım üzerinden gitti. Daha çok iç mesele olarak yaşadı yani. Çünkü onlar da Güney Afrikalı. Yani o Hollandalılar ve İngilizler, onlar da Güney Afrikalı idi zaten. Güney Afrikalıların kendi içinde bir olay ve bu kendi içindeki olayı da zaten onlar bu yüzleşmelerle çözdüler hatırlarsak. Yani başka ülkelerde pek olmayan bir şeyi onlar yapabildiler. Mağdurlar geldi, olayları anlattı vesaire. Yani Güney Afrika bu anlamda işi sonuna kadar götürme şansını elde etti ya da yarattı. Onun getirdiği bir psikolojik güce sahip, bir özgüvene sahip. Diğer ülkelerde pek olmayan. Onun ben çok etkili olduğunu düşünüyorum. Yani o özgüvenin şu andaki bu çıkışta. Dolayısıyla Güney Afrika biraz da şunu da söyleyebiliriz. Bu sayede dünyanın bu yeniden inşa döneminde bir etik önem de kazanabilir. Yani birçok mesela karar alıcı organın içinde artık kaçınılmaz olarak Güney Afrika'yı görmeye başlayabiliriz. Çünkü bu yeniden inşacı faaliyetin gerçek aktörleri, meşru aktörleri kim sorusu olacaktır. Yani böyle bir dış politika tarafı da düşünülebilir. Hani bütün bu olayın içinde ama nasıl mümkün olduğu bence daha önemli. Bu arada Güney Afrika'nın Afrika'da olması da Namibya gibi başka ülkelerin de kendilerini daha özgüvenli olarak öne çıkarmalarına yol açacak diye düşünüyorum ben. Yani çok şu ana kadar hani modernliğin son 1-200 yılında görmediğimiz bir yeni konuşma var önümüzde. Bu konuşma bizim de ağzımızı sulandırıyor açıkçası. Biz de ve bizim gibi başka ülkelerde biz de eşitiz, biz de sizinle aynıyız vesaire demek istiyoruz. Ama tabii burada Güney Afrika'nın geçirmiş olduğu o yüzleşme, burnunu sürtme, daha derinlikli bakabilme gibi özellikler bizde yok. Onun için hani bizimki gene böyle yüzeysel olarak atıp tutmayla falan <laughs> bence geçecek. Dünyayı şekillendiren ama ülkelerden birisi bence Güney Afrika olacak bundan sonrasında.
Bir de Güney Afrika'da güçlü bir anayasa mahkemesi var. Anayasayı kendi kendilerine yaptılar. Bizde mesela Türkiye'nin böyle bir şeyi olsaydı herhalde Türkiye şu suçlamalarla karşılaşabilirdi orada. Yani Türkiye İsrail'i orada yargılayan ülke olsaydı. Siz kendi ahim kararlarını dinlemiyorsunuz. Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamıyorsunuz. Hani burada ne işiniz var diyebilirlerdi yani.
Evet tabii sonuçta
Çok hani o da önemli artık değil mi? Yani sicilin bir çok temiz olması gerekiyor.
siz geçmişte 1915'te de yüzleşmediniz.
Evet.
İşte Süryanilerin gidişiyle yüzleşmediniz. Rumların gidişiyle yüzleşmediniz. Yani biz hiçbir şeyle yüzleşmediniz aslında diyeceklerdir. O noktadan sonra da Türkiye'nin söyleyeceği çok bir şey yok artık. Yani Türkiye kendi kendine konuşuyor bu tür şeylerde. Gerçekten olmuş olan şeyleri olmamış hale getirme şansımız yok. Maalesef öyle. Hayat öyle bir şey. Türkiye'de olmuş olan şeylerle eninde sonunda yüzleşmez ise hayal ettiği o bölgesel lider ya da işte daha dünya beşten büyüktür, ben altıncıyım, yedinciyim hani demek istiyorsak eğer bunu diyemeyecektir. Böyle bir hani ikilem var Türkiye'nin önünde. Ve bu ikilem daha da netleşiyor. Şimdi mesela Namibya vesaire gibi insanlar, yani ülkeler konuştukça konuşulmayan ülke, konuşmaktan kaçan ülke daha da dikkat çekici hale gelecektir. Çünkü çok uzun süre konuşmadan idare ettik.
Evet.
Ama bundan sonrasının çok kolay olmayacağı da anlaşılıyor yani.
Bir şey daha sormak istiyorum bununla ilgili. Bu Batı merkezli sistemin sarsılması, özellikle Gazze'den sonra bu ahlaki üstünlüğünü kaybetmesinin Türkiye'de şöyle bir şey oluyor. Tartışmada şöyle tartışmalar oluyor. Türkiye'de Batı çok fazla demokrasi, insan hakları meselesinde hep bir çıta olduğu için ve hani oraya referans alındığı için acaba öyle bir çıtayı ve referansı kaybediyoruz endişesi ne bazı çevrelerde neden olabiliyor ve bu yani mesela sizin söylediğiniz şeyin işte o üçüncü dünyacılık ya da işte yani işte Rusçuluk, Çincilikle eşitlenmesi neden olabilir. Bunlar arasında nasıl bir ayrım var? Yani bu Türkiye'deki demokratların endişe etmesi gereken bir şey mi yoksa hani bu artık biz kendi ayaklarımız üzerine durmaya alışmalı mıyız?
Ya endişe etmesi gereken bir şey. Çünkü o yöne de gidebilir. Yani bir sistem sarsılmaya başladığı zaman onu tamamen kullanmaya, yozlaştırmaya, bir şekilde ondan fayda, bu çözülmeden faydalanmaya çalışan bir tavra da doğru gidebilir dünya ve bir sürü ülke. Ama bir tür yeniden gerçek anlamıyla bir inşa faaliyeti de ortaya çıkabilir. Bunun ikisi de mevcut şu anda, ihtimaliyet olarak mevcut. Dolayısıyla aslında ahvah edecek bir şey de yok çünkü bu kaçınılmaz olarak da gelinen bir nokta. Yani şu andaki insan hakları vesaire, evet, standartlarını biz bugün kullanıyoruz. Türkiye olarak baktığımız zaman biz öyle bir çıta olsun istiyoruz. Çünkü aksi halde şundan korkuyoruz. Çünkü bizim geleneğimiz o çıtayı üretemez. Ki bunda da gerçek payı var. Gerçekten üretemiyor. Dışarıdan bir çıtayla ancak kendini sen kerteriz alarak onu devam ettirebiliyorsun. İşte AİHM'e gidiyorsun. AİHM'de çözebiliyorsun bir sürü şeyi mesela. Türkiye uzun yıllar AK Parti'nin kendisi dahil ancak AİHM'de adalet bulabildi. Başörtülüler dahil, değil mi? Bir sürü insan AİHM'de bulabildi. Türkiye'nin kendi koşulları bunu üretemiyordu. O yüzden de onlar kıymetli. Ama onların kendi tarihi içinden baktığımız zaman mesela şu anda Batı dünyasına daha böyle antropolojik gözle bakan batılı entelektüellere baktığımız zaman gördüğümüz şey bu Batı'nın insan hakları dediği şey de bizzat Batı'nın tarihi içinde biraz riyakarca bir şey. Yani gelinen noktayı meşrulaştıran ama onun altını çok deşmeyen, bunun icabında nasıl çıkarcı şekilde kullanıldığını da çok deşmeyen. O yüzden de kendi içinde baktığımızda çok da ileriye doğru gidebilecek bir şey de değildi artık bu Batı'nın kendi standartları. Ama tamamen kıymetsiz, hani çöpe atılacak bir şey de değil. Ya buradan bir hani daha da derinleşerek bir yeniden inşa, gerçekten bir etik bakış üretecek dünya. Ya da bir dönem, belki daha gerçekçi olan o maalesef yani bir dönem bunun kullanım cihazları ortaya çıkacak. Yani değişik ülkeler bunu kendi lehlerine kullanacaklar. Daha pragmatik bir dönem böyle yaşanacak. Bir miktar yozlaşma demek bu. Ama öyle şeyler olmadan da hani hakikaten yeniden inşalar da pek kolay olmuyor. Ama ikisi de bence var. İkisi birbirini dengeliyor.
Bizdeki iktidar bunu kullanabilir mi? Yani boşluk oluştu zaten. AİHM kararını tanımıyoruz.
Tabii.
Hiçbir işe yaramayacak zaten. Siz de bir şey yapamazsınız gibi.
Yani evet tabii yani bütün başka ülkeler de var. Bize benzeyen birçok ülke var. Yani bunlar nasıl ülkeler? Kendileri şu anda Batı'nın gelmiş olduğu seviyede değil, ona muhtaçlar. Ama kendi benlik, kültür, aidiyet vesaire açısından kendilerini çok önemsiyorlar. Kendilerine has bir tarihleri, bir kişilikleri olduğunu düşünüyorlar. Ve bunun dünya üzerinde de etkili olmasını hayal ediyorlar. Bu tür ülkeler böyle boşluklarda kendi bu benlik arayışlarını bir şekilde politize etme şansı elde ediyorlar. O yüzden Türkiye'de de böyle bir ihtiras bence var. Sadece iktidarda değil bu. Yani toplumda da, yani toplum da bunu görünce beğeniyor, yani hoşlanıyor böyle bir şeyden. Toplum aslında çok uzun süre itiraf etmediği bir eziklik halinden şu anda kurtulmaya çalışıyor. Ama işte o eziklik halinden kurtulurken çok yüzeysel çareler de bulabilirsiniz. Daha derinlikli de bakabilirsiniz. Kolay yolu yüzeysel tarafa gitmek. Türkiye öyle gidiyor şu anda. İktidar da bence bunu besliyor. Çünkü iktidar zaten herhangi bir şeyi çok derinlikli ele alma niyetinde olan bir iktidar değil. Öyle bir hani entelektüel bir şeyi yok. Arka planı yok bu iktidarın. O yüzden de öyle gidecektir, kullanılacaktır yani. Nedir, nasıl kullanılacaktır? Yaptırımları tanımama, günü geçirme, jeopolitik gücünü başka etik konularda alet olarak daha fazla kullanma, ticari avantajlarını öne sürerek bir takım sorumluluklardan kaçma, yani etik, politik gibi. Bütün bunlar olacaktır. Bütün bunlar da iyi siyaset olarak daha tırnak içinde değerlendirilebilecektir diye düşünüyorum Türkiye'de.